Selamünaleyküm dostlar, hayırlı akşamlar. Selçuk Bayraktar şu paylaşımı yapıyor. Bayraktar Kızıl Elma'nın boyalı haliyle ilk fotoğrafı paylaşımını yapmış. Ergin Saygun Paşamız, Ömer Amcam ve Başkan Köseoğlu şeklinde kendisinin paylaşımını görmektesiniz. Bizi ilgilendiren Kızıl Elma'nın boyalı haliyle ilk fotoğrafı paylaşılıyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ve Türkmenistan arasında işbirliğinin gelişmesi için uygun koşullar olduğunu duyurdu. Geçen yıl yıllar sonra iki ülke arasındaki gerginlik sona ermişti. Özellikle Hazar Denizi bağlamında Cumhurbaşkanı Aliyev de bu açıklamaları yapıyor. Yunanistan'da televizyon kanalında emekli Yunan donanması Koramirali konuşuyor. Önce uçaklarımız İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nü yok edecek. Daha sonrasında üç adet füze fırlatacağız. Ardından onlara şimdi gelebilirsiniz diyeceğiz tehdidinde bulunuyor. Yine Ekonomist dergisinin daha öncesindeki kapağını görmüşsünüzdür ve bu hafta servis edilen haberlere baktığımızda Türkiye'de birçok noktada buğday tarlalarının küle döndüğüne dair haberler servis ediliyor. Suriye'de Esad rejimi ordusundan Tuğgeneral Malik Salih'in Humus'un doğusunda DAEŞ tarafından öldürüldüğü duyuruldu. Terör örgütü DAEŞ tarafından pusuya düşürüldü. Fransa Deniz Kurmay Başkanlığı tarafından şu açıklama yapılıyor. Marine National Fransız donanmasında otonom sualtı drone'un test edildiği, altı bin metre kadar derinliklerde çalışabildiği, deniz tabanında gelecekte donanma operasyonlarını gerçekleştirmek için önemli testlerde kullanıldığına yönelik haber paylaşılıyor. Yine ülkemizden Libya'ya sevkiyat yapılıyor. Resmi ziyaret amacıyla Çekya'nın başkenti Prag'da bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Prag Büyükelçiliği rezidansında Türk iş insanları ve iş çevreleriyle bir araya geliyor. Prag Büyükelçisi Egemen Bağış'ın ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya çok sayıda davetli katılıyor. Tarihte ilk kadın Müslüman Türk hükümdarlarından olan ve Kazan Tatarlarının bağımsızlık simgesi Siyumbike Hambike mezarının yer aldığı Rusya'nın Kasımov şehrinde anılıyor. İdil Ön Bulgarları Türk toplumunun İslam dinini kabul edişinin bin yüzüncü yılı dolayısıyla etkinlik düzenleniyor. Tatarlara ait eski Kasım Hanlığı topraklarının da bulunduğu Kasımov şehrinde Suyumbike Hambike adına ilk anıtın açılışı yapıldı. Tarihi Han Camisi ve mezarlığın bulunduğu bölgeden görüntüler de paylaşılıyor. Tatar ve Rus vatandaşlar buraya katıldı. Evet dostlar, hoşça kalın.